Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Size için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni fotoğraflar ve yepyeni kariler getirmeye devam ediyoruz. Artık bölümümüze son birkaç gün kaldı ve yeni bölümden yepyeni kariler bugün paylaşıldı. Yeni bölümün kamera arkası görüntülerini de sizler için paylaşmıştık. İşte arkadaşlar Hasan Keyif çekimlerinden olan fotoğraflar da sizlerle bakalım yeni bölümde daha neler olacak. Bir sonraki videomuzda sizler için yeni bölüm özetini de paylaşacağım. Bizleri öyle sahneler bekliyor ki bu hafta reytingler 20'ye ulaşacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.